Ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Merkez Yeni Mahalle Türkiye Petrolleri Bölge Müdürlüğü yakınlarında bulunan K12 konteyner kente yalnız yaşayan Hasan Yaşar'dan haber alamayan yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleriyle polis ekipleri konteynerin kapısını açtı. Hasan Yaşar ekipler tarafından konteyner içerisinde ölü bulundu. Polis ekiplerinin olay yerinde yaptığı incelemelerin ardından Hasan Yaşar'ın cenazesi Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşar'ın kesin ölüm nedeni yapılacak olan otopsinin ardından belirlenecek. Öte yandan Hasan Yaşar'ın düğün törenlerinde müzisyen olarak çalıştığı öğrenildi.